Can be. When I meet your gaze, I am reassured that this is reality. Your time may be limited, we both know that memories last for life. So let's make this summer eternal. These few days that you and I will be side by side.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karma karışık craftrise'da şeylere bakacağız. Sunuculara gireceğiz böyle. Yanımda bugünlük kim var? Evet. X Berat XC. Merhaba Berat. Ben ACP079'um. Berat da... Berat nesin sen?
Ninja, iskelet, kedi.
Kedi. Miau. Daha fazla arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bak Berat, Berat bak bak köpek geliyor.
Enes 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 Enes.
Bak arkasında da köylü geliyor. Ha, zombi beni yeme ne olur. Öncelikle katil kim mi girelim yoksa başka bir şey mi girelim? Bed Wars falan.
Benim için fark etmiyor.
Önce katil kim girelim ya?
Tamam gir.
Soloya tıklıyoruz değil mi direkt? Evet. Berat katil olduğunu ikimiz de biliyoruz.
Ne katili ninjası.
Ben pembe şeydim, şimdi de siyah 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 pantolon giyiyorum. Keşke turuncu pantolon giyseydim. Turuncu pantolonu gönderim olurdu. Neyse. Bu haritayı biliyorum. Sen kimsin? Fare deliği. Yukarı çıkmak için delik mi arayacağız yani şimdi? Çık çık diye birini bıçaklama gibi bir ses geldi. Kesin katil bu.
Ben şu an siyah pantolonlu biriyleyim. Allah.
O pembe pantolonlu sen misin?
Ne pembe? Ben yukarıdayım. Yukarıda kırmızı pantolon.
Şurada şey sandalyenin altında dans eden adam. Bak şu an altın topluyor. Hatta bir tane altın çaldım ondan. Allah. Dedektif.
Nerede lan? Bende gözükmüyor dedektifin yayını.
Yayı burada gözüküyor ama şey bozuk galiba.
Allah. Öldüm.
Neredeymiş?
Mavi olan.
Bakayım.
Arkanda. Arkandaki mavi kılıç da geziyor direkt elinde. Arkanda arkanda.
Bakayım. Aa.
Bak şu mavi.
Bir yay atış. Nerede o? Mavi mi?
Mavi pantolonu. Bak şu an birilerini öldürüyor merkezde.
Tamam. Woohoo! Nasıl da vurdum ama. Easy.
İkimiz kalmışız tek.
Hı hı.
Neyse. Neye tıklıyoruz? Solo solo olduğu için arkadaşlar öncelikle her şeyi tekrar tekrar deneyeceğiz.
Tekrar mı başlayayım?
Kutum var mı? İki tane kutum varmış. Bakalım. Cam blok.
Allah. Gir. Sky.
Uhu, evet. Şu an çok action'a ötesi şeylerle giriyoruz. Arkadaşlar bu arada biz videoya başlamadan önce iki tane karakter gördük MVP. Onlardan Natsuki ile Monika'ydı. Bizi Minecraft'ta da rahat bırakmıyorlar. Tıpkı 106 gibi. Evet. Berat. Ya keşke
Aa, bana meydan okumuş.
Bedwars'ta keşke Monika olsaydı.
Enes bana meydan okumuş.
Kim meydan okumuş? Dur şuraya bir sprey yapayım.
Bilmiyorum.
Psst.
Pro Arda diye biri bana meydan okumuş.
Bir dakika.
Adam sen gel ve beni öldür dedi.
Arkadaşlar ses kısacağım biraz, kusura bakmayın. Bana en çok sesi gelen kişinin Berat olduğunu da biliyorum. Şunlara bir tane kartopu atacağım. Piu.
Patlıcana bak, patlıcana, muz tek kişi, patlıcana bak. O tek kişi.
O olsun. İki tane şeyle işe. Aşağıda ne var?
Adamı izliyorum bir saattir. Adamı bir saattir izliyorum. Balık senin attıklarınla kapışıyor.
Bizim yatak nerede?
Al. Şurada. Morlara bak, morlara, sarıdan pek şey yok da.
Oo, yatağa bak.
Sarı, Enes sarı geliyormuş.
Vay canına!
Sarı var ya, şey ölmek istiyor.
Sarıyı mı yok edelim yoksa sarıyı acıyalım mı?
Sarı ortadan kalksın çünkü hala bizi gelmeye çalışıyor. <laughs> Öyle bir film şey vardı. Eski bir film. Timuçin ile Sedat.
Bilal de buraya gelecekti ama gelmedi. Şerefsizlik yap.
Berat, acaba diyorum ki
Lan. Ne?
adam oyundan çıktı. Ama olsun, benim için iyi.
Hı. Kule kale. Kale kule. Kule. Kale.
Kale kule kapanıyor, elini çeken oynamıyor.
Kule kale.
He, Creeper'ın neden gelmediği anlaşıldı.
Yatağı yok.
Yatağı kırık. Ha, burada bir şey yokmuş ya. Ortaya gelen bir tek mor ortaya gelmiş.
Diğer tarafta.
Ben yanlış yere gittim.
Enes al, senin yerin burası. Ben giderim. Bana sal elması. Ben giderim. Sana şey veriyorum.
Evet arkadaşlar, Survivor Games'ten kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ortadaki kim? Ortadaki kim?
Illuminati. Illuminati'nin bir ajanı.
Ortada biri vardı. Ortada biri vardı.
Illuminati'nin bir ajanı.
Erenay Bey'di ismi de.
Ortaya mı gidiyoruz Berat, arkaya mı gidelim?
Burada ortaya gitmezsen ölürsün. Ama bence burada ortaya gidersen de ölürsün.
Her türlü ölürsün.
Bence arkaya gidelim.
Her türlü ölürsün.
Arkaya gidelim, arkaya. Arkaya gidelim. Kimse yok artık.
Şu kuleye gidelim mi?
Oha. Oha. Buradan şurayı duvarı görebiliyorum.
Ben buradan Bizans Kulesi'ni görüyorum. Bizans Kulesi'ni fethedeyim.
Ben buradan Edirne'yi görüyorum.
Şu adamı bir tane pushlayayım.
Gel gel benle gel, benle gel. Gel benle gel. Abi ben bunu boşuna...
Yay, altın külçesi, ehmek, çakmak taşı.
Şunu ben alayım ya. Al Enes şunu. 200 blok öteden yakınım.
Berat iki tane botum var.
Aşağısına bakalım mı?
Al.
Benim de var bu. Ben buranın aşağısına bakıyorum. Belki bir şey çıkar.
Adamı pushlarım.
Al şunu da al. Aa dur, yer var değil mi sandıkta?
İki tane okum var.
Tamam. Benim de 3. Al gel şunu sen al.
Bir dakika. Wiu. Bakayım ne çıktı. Uuu. Zincir.
Ne çıktı?
Zincir ve göğüslük falan çıktı. Demir kask da çıktı. Ama bende var.
Evet, Allah düştüm.
Zincirli altın aynıydı değil mi?
Allah düştüm. Bura ne lan? Enes buradan buradan. Buradan. Buradan buradan arkandayım, arkanda. Oğlum sen niye zorluyorsun? Burada geçit o.
Aslında oradan da çıkılıyordu. Neredesin?
Ama benim gittiğim yer daha rahat. Ben şu anda dışarıdayım. Tekneye bin.
Gördüm seni.
Ben tekrar tekneye bin.
Bende de var.
Ah.
Ne yapayım ben onu?
İleride sandık var.
Aa, aa.
Sen al istersen. Al.
Uy. Bakayım ne çıktı. Hiçbir şey çıkmadı. Olta var bir tane.
Arkana bak. Benim tekneme çarptı.
Bir tane daha şeyimiz olsa çalışma masası yaparız.
Al. Al şu ikisini. Bende 4 tane var.
Tamam.
Al şu da benim. 3 tanesini sana verdim. Bu da benim olsun. Hiçbir şey çıkmadı.
Bakayım.
Al da senin. Allah benim olsun. Bakayım ne çıktı. Crafting table falan çıktı.
Demir. Ha, 3 tane demirimiz var.
Tüy, çakmak.
Berat, bir dakika. Al şunu.
Ne?
Bunu.
Niye alayım?
Ha, sen elmas yaptın değil mi? Bana demiri ver o zaman.
Parmağım ıslandı lan. Parmağım niye ıslandı benim?
Bilmiyorum. Ben seni nereden bileyim parmağını?
<clears throat>
Oğlum hiçbir şey çıkmadı. Bir tane film çıktı sadece işime yarayan. Çalışma masasına al.
Çalışma masası belki lazım olur.
O taş kılıç aldım.
Oo, elmas. Kaç tane elmas var sende?
Elması al. Biraz önce ikisini de harcadım.
İki tane mi vardı?
Ama bir sürü çubuk var. Bir sürü çubuk var.
Tamam, bende de var bir çubuk.
20 tane çubuk var.
Buradan
Tahtalarını bana versene. Tahtalarını bana versene.
seni bekliyor Berat. Full demir set olmuş.
Evet. Çok şanslıyım. Yo, botum demir değil.
Dur bakayım adama.
Adamlar ortada.
Adam 82 blok.
Adamlar ortada. Adamlar ortada. Sandığı açıp kapatıyorlar. Demir setler için.
Neredesin sen?
Ortadayım. Ortadayım. Enes nereye gitti? Biraz önceki yerde. Gel. Okun var mı?
Var.
Kaç tane?
2. A geliyor. Okum bitti. Alırım.
Yap şunu. Ben kendimi yaktım.
Dikkat et. Öldüm. İki kişi daldılar benim üstüme. Hadi Berat. İkisinin de canı çok az. Hadi.
Köşeye sıkıştırdı beni ya. Mükemmel.
3. Evet. İyice inceleyelim bunu. Tamam.
Oh, yaptım.
Şöylemesine. Tamam. Bitti.
Yanlış yaptım ben tamamen. Ben galiba elendim.
Aynen ya.
%5 ben elendim.
%51. Berat elendi.
Abi ya çok saçma ya. Ben yapıyı yapmayı unuttum. Nasıl yapacağımı unuttum.
Kızıltaş. Tamam.
Biz videoda mıyız hala?
Aynen. 3 ileri sonra.
Ha.
Abi biraz zor bu. 1, 2, 3. Yanına bir tane.
Çaprazında da bir tane vardı. Orada. Şu an baktığın yerin yanında.
Burada mı? Bu mu?
Baktığın yerin yanında.
Bu.
Heh. Aha.
Tamam, etrafını kapatıyoruz değil mi?
Aha.
Şimdi burada.
Kalp şeklindeydi bence bu. Bakayım, kopya çekeyim. Bu adam yapamadı. Bu adam kafasına göre yapıyor.
Neyse, hiç değilse az acık olsa da yaptım.
Bunların hepsi kafasına göre yapıyor. Düzgün yapan yok bence.
Yüzde kaç yaptım?
Bilmiyorum.
%70.
Dediğim yerlerde çünkü.
Aynen.
Normalde ben bu oyunda çok iyiydim ya. Çok basit şu an bu.
Ha tamam.
S şeklinde zümrüt, zümrütlerin üstünde demir.
Ha tamam.
Altışar altışar.
Tamam.
12 demir olacak.
Pardon.
Diğer taraftan başla. Ha, oradan başla. İleri.
Böyle.
Hı hı, biraz daha ileri. Bir adım daha ileri. Yo o değil. Kaç tane zümrüt kaldı üstünde?
9.
Tam o dediğin şey yap. Senin yaptığın gibi yap. Devam et. Yaptığın gibi yap. Yaptığın gibi. Biraz önce yaptığın gibi. Öyle olması lazım o zaman. Tam doldur ortalığı. Aa varmış ya. Tam doldur. En son en baş. Heh orada.
Woo!
Görev de tamamladın. Son saniye.
Aynen, son anda yaptım.
Son anda diye bir görev vardı, onu da tamamladım.
Yapız doğrusu %100. Tamam. Bu yanlış yaptı Efe.
Efe 0 0 67 gözümün önünde patlıyor.
Son anda yaptım. Ha. Aha. Zor. Bakayım kaç? 3 blok.
Bakayım.
Tamam.
Yo, bu kolay biraz.
Siyah siyah.
Aynen, biraz kolay. Bakalım. Siyah, gri, siyah, gri, siyah.
Ortadaki renkleri hatırlıyorum. Siyah gri, siyah gri, siyah gri. Gri, siyah. Tam yanlarında tahtalar var onların.
İki blok üstünde mi?
3 blok. 2 blok da olabilir. Sen yap 2 blok. Sonra 3 blok yaparsın. Eğer yetiyorsa 3'e. 3'e yetiyor mu?
Yetmiyor.
Tamam o zaman 2. Yanları tahta.
Böyle mi?
Yanları tahta. Yanları tahta, yanları. Ha o kısımları tahta. O değil, diğer taraf, diğer.
Bu kısım.
O koyduğun merdivenlerin altı.
Bu.
Ha oralar tahta.
Böyle.
Hı hı. O koyduğun şeylerin arkasında da bir tane tahta var.
Basamak merdivenlerin.
Neyse. Hiç değilse yapabildik. Şu hiç yapamamış bak. Bu yapmış abi ya. %64 doğru. Türkmen Pro.
The problema.
Zaten onun hiç yapamadığı belliydi. Heh, renkli piramit.
Bu kolay, çok basit.
Bu kolay. Kaç? 1, 2, 3, 4, 5, 3, 1.
2 2 2 işte. Turuncu.
Tamam.
3 çarpı 3, 5 çarpı 5. Tam basit bu ya. Bu adam yapamıyor. Bu adam hiç yapamıyor.
Bitti. Son saniye. Tamam.
Rahat alırsın oğlum, bu ikisi de yapamıyor. Daha biri yamuk yumuk bir şeyler yapıyor, diğeri hiç yapamıyor. Diğeri biraz yaptı da en azından.
Bu yapmış bak.
Diğeri hiçbir şey yapamadı.
Yapı. Bu hiç yapamadı bak.
Biri yamuk yumuk bir şey yaptı.
Kesin yok, bu elendi.
Beni görüyor musun uçar? Beni uçarken görüyor musun?
Bir dakika. Balçık. Tamam. Balçık kolay. Şu kafa kısmını yapayım yeter.
1, 2, 3, 4, 4 blok yüksekliğinde. 4 blok yüksekliğinde ha.
Hı. Etrafı kapalı.
4 blok yüksekliği var. Etraf tamamen kapalı.
4. Böyle değil mi?
Gözlerinin arkası da kapalı. Gözlerinin arkası da kapalı. Göz ve ağız. Kaç tane yum var sende?
Bayağı var, 68 tane falan. Demek ki çok kapatacağız.
Diğerine bakıyorum. Bu salak hiçbir şey yapamıyor. Oğlum bu gözleri daha iyi yapmadı. Gözleri bırak, bu rastgele bir şeyler yapıyor. En azından seninkinin gözleri var. Kaç yaptın?
Yapma be. Yapmışım bayağı.
Aynısını yapmışsın neredeyse. Sadece arkasını tamamlamış. Kesin elendi bu.
%83. Bu elendi.
Hadi oyun değişelim hızlıca.
Kazandım. İki kişi mi kazanıyor oyunda?
Bir kişi.
Birinci olmuşum. Abi. Evet. Neye geldik Berat?
Bilmiyorum.
He.
Rastgele tıkladım.
Server Skywars. Skywars'ı pek sevmiyorum ya. Neden arkadaşlar söyleyeyim, olta atıp duruyorlar.
Hı.
Oyunda olta var ya.
Ben avaz avaz bağırıyorum boyunda.
Ve çok hızlı. Oyunda oyuncular çok hızlı. Baksanıza. Başka sandık var mı?
Oh, korkuttun beni. Mehmet tutuyorum burayı.
Geldim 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 geldim. Uy. Alev topum var.
Al şunu. Kılıcın yoksa şunu al.
Bir tane de zombim var. Öldü.
Tamam onlar gitti.
Bir tanesini öldürdüm.
Aa arkada öldü. Öldü öldü. Al al al, inşallah sen al. Göğsünü ben alayım, gerisi senin.
Al gözlüğü al.
Benim göğsüm var. Göğsük vardı sende çünkü.
Ha tamam. Bunu biri alalım. Ha tamam.
Al şunu da.
Gapple. Gapple vardı bende.
Yine de al onu.
Uzaktan olta atıyor bu.
Ben ortadayım.
Ortadayım. Ortada bir adamla kapışıyorum.
Ortada hiçbir şey yok.
Alttayım, alttayım, altta bir adam öldürüyorum. Öldürdüm.
Arkadan adam geliyor.
Öldürdüm birini altta.
Oha. Adama hiçbir şey olmuyor.
Geldim Enes yanına. Öldü mü?
He, adama hiçbir şey olmuyor. Vursana be.
Öldü.
Aşağı düştü. Kaç kişi kaldı bir dakika söyleyeceğim.
Gelseydin yanıma bende bir sürü zırh vardı.
Patlıcan kaldı. Patlıcan kaldı. Nerede o biliyor musun?
Gördüm önümde. Gördüm şurada.
Bizim adaya kaçtı. Bizim adaya kaçtı.
Bizim base'te. Tamam okum da var, ben adamı aldım.
Olta atıyor bak bak. 20 canı var şu an. Bitmiş bir de adam ha. Bu arada video kaç dakika oldu? Tamam. Berat video 18 dakika oldu. Yani toplam 28 dakika falan.
Yani sen bence aşırı kanser bir oyuncusun.
Niye ok atmıyorsun?
Oynayamayan bir oyuncu.
Oku mu bitti?
Okum bitmedi. Adam gelene kadar bekleyeceğim. Alan geliyor çünkü belli bir süre sonra.
2 hours later.
Berat hala son 57 saniye.
Ölüyor, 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 ölüyor.
55 54.
Ölecek ki.
Oha.
Öldü.
Öldü. Bitti. Son olarak neye gireceğiz?
Bak bak bak, birincinin ismine bak. Tamam.
Evet.
Aha.
Herobrine'ımız, hocaların hocası. Bizi Monster School'una davet etmek için buraya görevlendirdi.
Adam arkasına bakıyor.
Evet. Evet. Burada bir sürü oyuncularımız var. Berat da benim yanımda. Hocaların hocası. Sadece koş. Run run. Aa. Ya abi aşağı düştüm ya. Adamla kafa kafaya çarpıştık. Bak burada. Ama oyunda şey önemli arkadaşlar. Böyle yenildiyseniz üzülmeyin.
Aha, önüm kırıldı bir anda.
Heh. Tablo eşyası.
Çok basit. Çok basit. Etraf çubuk, ortada yün.
Tamam. Yaptım. Ne bu?
Bu da çok basit. Çok basit, çok basit. Benim durduğum yerde durursan direkt alıyorsun. Al. Oğlum bu çok basit bir oyun. Olduğun yerde durman yetiyor.
Sadece eğil. Heh. Yeşil yeşil.
Çok uzak, çok uzak.
Tamam.
Son anda geldi.
Pembe. <laughs> Nereye gittiler?
Eflatun'a gittiler.
Beyaz. Tamam. Bu kolaydı. Hadi. Hadi ya.
Düşmedim bir türlü. Son anda düştüm. Şunu düşürmeme izin verin.
Yayın rakibi. Ha.
Bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar, bana saldırıyorlar.
Ben yumruk dövüşüne girdim.
Heh. Örslerden kaç.
Benim oyunum. Benim oyunum. Olduğum yerde durarak bu oyunu.
Tamam. İyi gidiyorum şu an. Ama sıralamaya giremedim.
Ben sıralamadayım.
Self.
Birinciyim hatta.
Oo. Birini attım. Bu. <laughs> Adam aşağı attı.
Ben koca alanı kendime aldım.
Ay ya.
Ez ben bak nereye kendime aldım.
Neredesin? Parkur tamam.
Ben koca alanı kendime aldım. Ah be, son anda düştüm.
Ah!
Birinci benim.
Olmadı. Olmadı.
Ah be, birinciliği Hazreti Ömer'le paylaşıyorum.
Meşe odunu, meşe odunu.
Meşe.
Ya. Meşe ben gittim.
Sen meşe diyordu oğlum, orman ağacını kır.
Kardan adam yap.
Bitti.
Tamam.
Hazreti Ömer'le birinciyim.
Patlayıcılardan kaç. Ya niye hızlı koşmadı ben onu anlamadım. Paintball. Woo!
Paintball hangi takımsın?
<laughs> Yanındayım. Dur Berat. Kenardan alacağız. Berat ben dalıyorum.
Ben de dalıyorum şu anda.
Ya. Öldüm ya. Oyunun süresi var mı? E iki kişiler, iki kişiler saklanıyorlar.
Aa, son anda öldüm.
Abi kazanamadım bu arada.
Hazreti Ömer yaşamıyor, tamam. Ömer yaşamıyor şu anda.
Oklar
Bitirdim.
bitti. Tamam.
Abi birinciyim ya. Birinciyim Hazreti Ömer.
<laughs> Berat ne yapıyorsun? Lava atla. Lava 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 lava.
Lava atla. Atlayamadım. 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 Lava atlayamadım. Öldüm.
Renk maçı.
Renk cümbüşü. Hangi takımsın?
Renk maçı. Uuu.
Hangi?
Berat hangi renksin?
Abi.
Ben de mavi.
Ben şu an kırmızılardan birinin arkasından koşturuyorum.
<laughs> Tamam. Tamam. Etrafa hep şey yaptım.
Adam boşuna yapıyor şu an arkasını.
Sumo.
Sumo.
Allah. Bir de arkadan yaslanma şeyleri var ya.
Sumo.
Huu.
Bana değil, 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 bana değil.
Abi ortada dur. Berat ortada dur. Ortada dur.
Ben kaçar, ben kaçar, ben kaçar, ben kaçtım. Kaçamadım. <laughs> Adam ya. Adam üstüme atladı bir anda.
Ortada dur.
Hazreti Ömer mi o? Oğuzhan Makar bana target attı. YouTuber. YouTube Uzay Bey.
Eyvallah.
Adam YouTuber.
He, hedefe isabetle. Nerede nerede?
Adam YouTuber Enes.
Hedef nerede? Hedef nerede? Ne?
Adam YouTuber. Oğuz Makar YT.
Pembe koyun, pembe koyun.
Pembe koyun. Ben pembeyi kırpmadım mı?
Tamam. Madende elmas bul. Huu. Aa, tekte buldum. <laughs> Tekte tekte buldum. <laughs>
Oğlum bu adam şeref yoksun. Enes üstte elmas var mı?
Üste. Bakayım.
La defol git, şeref yoksunu.
Yok. Üstte elmas yok.
Şereften yoksun.
Kimse elmas bulamadık. Savaş.
<laughs> Enes şu adama target atıyoruz.
Allah.
İki kişi bana saldırıyorlar.
Öldüm. Bir önden bir arkadan saldırdılar.
Bana üç kişi saldırıyor.
Abi iyi sıralamaya girememişim he. Puanım kaç benim? 13. Berat kesin sen kazanacaksın.
Aldım son anda. İçtim, çok basit, en basit görev. Yemin ediyorum bir daha önüme gelirsen seni öldürürüm. Ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum.
Niye?
<laughs> Önüme geçiyor.
Ne diyor bu?
Abi öncekinde tekte bulmuştum ya. Keşke bir daha bulsam.
Oğuz'a target. Şu adama target. Enes şu adama, şu adama. Enes diyorum sana.
Ol. Ha.
Ne yapıyor? Enes bundan sonra şu siyah skin adam var, ona target at. Şerefsiz bana şey, madenci şey geliyor, adam bana target atıyor bir anda.
Yanlış yaptım.
Ender 00.
Savaş.
Enes Ender bana target atıyor. Ender bana target atıyor. Ender bana target atıyor. Enes yardım etsene bana.
Geldim geldim geldim. Vurdu. Abi ya.
La bana target atmayın. Ya bana target atıyor. Bana target atıyor.
30'da var mı Berat? 30. tur.
Bilmiyorum. Adam bana target atıyor ama.
Hazır.
Öyle böyle targetlanmadı. Bana vuruyorsa bana da.
Ha bunlar team bak.
Oğlum şu şey de var bunların arasında galiba. Hazreti Ömer'i çıkartma. Sakın Hazreti Ömer'i çıkartma.
AŞ çıkıyor.
<laughs> Enes Oğuz YT.
Kaybettim.
Hazreti Ömer oyunu kazandı. <laughs>
Maden kırmak istiyorum, önüme geçiyor adam.
Evet Berat, ana lobiye gel de videoyu bitirelim.
Ben oynamak istemiyorum. Ben oynamak istemiyorum. Şu adam geldiğinde küfür et.
Gel ana lobiye gel, ana lobiye gel.
Nasıl lobi değişiyoruz ya? Ben unuttum ya.
Abi biri bizim ismimizi çalmış. Bak bu. Bu bizim ismimizi çalmış. Pro Life. Gelsene bir Berat.
Gelemiyorum ki. Lobi kaçtasın?
10 10.
10 değil mi?
He? Gelmedi.
8 7 yavaş yavaş düşüyorum. 5 8 3 7.
Berat yarın geliyor.
Ah geldim.
Ha tamam. Bak bak gel gel gel. Gel. Kedi gel buraya bak. Bizim ismi çalmış. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Berat, söylemek istediğim bir şey var mı? Kedi. Evet. Kedicik. Balık verir mi sana? Ne istiyorsun? Süt mü? Berat ışınlandı. <laughs> Neyse. Hepinize iyi...
Dın dın dırırın.
Evet, Tarzan kedi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.